Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Benim gibi teknik onarımları, teknik konuları çok seven arkadaşlar için süper bir site paylaşacağım bugün. Süper bir siteyi tanıtacağım. ifixit.com. Bazılarınız bu siteyi biliyor olabilir arkadaşlar. Fakat gerçekten sitenin içerisinde oldukça fazla doküman var, oldukça fazla kılavuz var ve fazla video var. Burada evinizde herhangi bir şeyin bozulduğunda sitenin içine girip bakıp herhangi bir şeyi tamir edebileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. Ben yeni evlendim arkadaşlar ve yeni evlendiğimde spot bir televizyon almıştım. Aldığım televizyon kısa bir süre içerisinde bozuldu. Ekranın ortasında çizgiler çıkmaya başladı arkadaşlar. Ve ben de moralim çok bozuldu. Aldığım yere götüremedim. Spot bir televizyon olduğu için garantisi yoktu. Televizyon tamircilerinden de aldığım ücretler 1000 lira, 1500 lira civarlarındaydı. Televizyonu ben 3000 liraya aldım. 1500 lira ücret talep edildi benden. Ben de bunun üzerine bir site arayışına girdim. Nereden bulabilirim? Bunun kılavuzunu nereden bulabilirim? Nereden içerisindeki bilgilere erişebilirim tarzında. Ve ben bu siteyi buldum. ifixit.com. Bu site üzerinde sadece televizyon yok, telefonlar var. Özellikle ağırlıklı olarak telefonlar var arkadaşlar. Android telefonlar, iPhone telefonlar. Ve bu site 2003 yılında kurulan bir site olduğu için içerisinde çok fazla doküman var arkadaşlar. Eski modellere ait dokümanlar da var. Yeni modellere ait dokümanlar da var. Dolayısıyla iPhone 1'in bile onarım kılavuzları sitede mevcut. Sitenin adını ben tekrar söyleyeyim. ifixit.com. Hemen siteyle ilgili incelemeye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar siteye kullandığınız tarayıcı üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. Ben Chrome kullandığım için Chrome üzerinden giriş yapacağım. Hemen adresi giriyorum. ifixit.com'a girdiğimizde bize sayfanın Türkçe halini açıyor arkadaşlar. Türkiye uzantısını açıyor. Siteden hemen size bahsetmek istiyorum kısaca. Sitenin sloganı herkes tarafından her şey için yazılmış onarım kılavuzları. Bu sitede yaklaşık toplamda 61.000 tane kılavuz var arkadaşlar. Yani 61.000 tane farklı farklı ürünlere ait farklı onarım videoları, farklı onarım kılavuzları var arkadaşlar. Bunun haricinde toplamda 163 bine yakın da çözüm var. Yani bir forum sitesi gibi düşünebilirsiniz. Buradan soru sorulmuş ve bu sorulara 163 bin soruya toplamda cevap verilmiş arkadaşlar. Ve toplamda 23 bine yakın farklı cihaz onarım kılavuzları var. Bununla ilgili de hemen size birkaç örnek göstermek istiyorum. Arkadaşlar siteye baktığımızda üst kısımda eşyalarınızı tamir edebileceğiniz bölüm var. Sağ tarafta kullanıcı hesabınızla ilgili bölümler var. Bu arada burada bir şeyler paylaşmak istiyorsanız, yani bir kullanım kılavuzu hazırlamak istiyorsanız ve site kullanıcılarının onu görmesini istiyorsanız üye olmanız gerekiyor. Fakat sadece paylaşılan kılavuzlara bakmak için üye olmanıza gerek yok arkadaşlar. Benim üyeliğim var. Daha önceden üye olmuştum.
Onun haricinde demin bahsettiğim rakamları da burada görüyorsunuz arkadaşlar. 61.863 tane ücretsiz kılavuz var. Toplamda 163.194 tane çözüm var ve 22.897 farklı cihaz var. Bu cihazlara ait onarım kılavuzları ve videoları var arkadaşlar burada. Hemen birkaç tane onarım kılavuzu açmak istiyorum arkadaşlar size. Türkiye pazarında çok olan bazı ürünler var. Mesela iPhone serisi Türkiye pazarında çok var. Ve bunların kılavuzları bize yardımcı olacak burada. Hemen bunlara bakalım. Ana siteden eşyalarını tamir et bölümüne tıkladığınızda arkadaşlar tamir kılavuzları bölümü açılıyor. Buraya tıkladığınızda ana filtreler hemen karşınıza geliyor arkadaşlar. Burada Mac, tablet, telefon, otomobil ve kamyon, kamera, Android, oyun konsolu ve PC var. Bu arada site TR uzantılı sitede yarı Türkçe, yani ana sekmeler Türkçe fakat kılavuz içerikleri yabancı dilde olabiliyor arkadaşlar. İngilizce olabiliyor. Çeviri kullanabilirsiniz. Burada da hemen onu da yine de tekrar size göstereceğim. Bu yukarıda gördüğünüz sekmeler haricinde de arkadaşlar yine bölümler var. Fakat bunlarda tabii ki daha az cihazlar var. Onları da yine aşağıda görebilirsiniz. Ben hemen cep telefonu üzerinden, iPhone üzerinden bir kılavuz açmak istiyorum size. Bunun için telefona tıklıyorum. Ve telefon üzerinden de Apple telefon tamirine tıklıyorum arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda karşınıza Apple'ın ilk günden beri çıkarttığı tüm iPhone modelleri karşınıza geliyor. Toplamda 27 tane kategorisi var arkadaşlar burada. iPhone 1'den başlayıp iPhone 3G'den başlayıp toplamda iPhone SE 2020'ye kadar, daha Türkiye'de satışa çıkmadı diye biliyorum. iPhone SE 2020'nin onarım kılavuzları da burada mevcut arkadaşlar. Ben hemen Türkiye'de şu an piyasada çok olan mesela iPhone 6s'e bakalım. iPhone 6s'e tıkladığımda arkadaşlar toplamda 19 tane mekanik onarım kılavuzu var. Onun haricinde teknik olarak da bize bilgilendirme videoları var arkadaşlar. Hemen alt kısımda görüyorsunuz, teknikler kısmında. İşte manuel olarak yeniden başlatma, ekranla ilgili onarımlar, ekranla ilgili durumlar vesaire vesaire. Ve yine teardown kısmına tıkladığımızda arkadaşlar kasanın ve ekranın nasıl söküldüğünü bize detaylıca anlatan kılavuzlar var. Hemen bu kılavuzların birine tıklayalım. Mesela bataryasını değiştireceğiz ve nasıl değiştireceğiz? Sıfırdan hiç bilmeyen bir insan için batarya değişim kılavuzuna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada kılavuza tıkladığınızda kılavuzun genel anlamdaki zorluk derecesini düşük zorlukta, orta zorlukta ve yüksek zorlukta olarak 3 kategoride inceliyor arkadaşlar. Onun haricinde gerekli süre bu tabi el alışkanlığınıza bağlı olarak 15 ve 45 dakika arasında değişiyor. Minimum 15 dakika ayırmanız gerekiyor iPhone 6s batarya değişimi için. 5 bölümden oluşuyor ve bir tane de işaretli, yani dikkat edilmesi gereken nokta var arkadaşlar. Hemen adımlara geçelim.
Adım olarak burada 27 adım vardı. 27 adımın ilk adımına geçelim. İlk adımında vidaları söküyor arkadaşlar. İkinci adımında kendi reklam yaptığı ürünü aslında tanıtmış burada. Burayı da hemen geçelim. Buradaki aşamaları tek tek ilerlerseniz arkadaşlar cihazı çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. 7. adım, 8. adım. Burada tabii sökme sırasına göre yani adım adım gidiyor. Bu gerçekten önemli. Ekran çıktı bu durumda. Bu arada site satış da yapıyor arkadaşlar. Yani bu cep telefonu onarılırken kullanılan ekipmanları, onun haricinde iPhone 6s'in bataryasını ya da işte ekranını ya da kılavuzda yer alan herhangi bir ürünün parçalarını, yedek parçalarını site satıyor arkadaşlar. Türkiye'ye kargo çok yüksek ücretler üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradan alışveriş yapmanızı pek önermiyorum ben. Hemen aşağı inelim. Adımlar devam ediyor çünkü. Tek tek adımları burada nasıl söküldüğünü, nasıl yapıldığını bize gösteriyor arkadaşlar. 23. adım, 24. adım, 25. adım. Toplamda 27 adımdı. Ve bataryayı takıyor. Sonuç olarak da cihazı tamir etmiş oluyor arkadaşlar. Burada yazara puan verebiliyorsunuz. Yani bu kılavuzu paylaşan kişiye puan verebiliyorsunuz. Verdiğiniz puanlar doğrultusunda da kılavuzu daha ön sıralarda çıkıyor arkadaşlar. Onun haricinde bu kılavuzu düzenlemek de isteyebilirsiniz. Yani bu kılavuzda hatalı gördüğünüz bir nokta varsa düzenleyebiliyorsunuz. Düzenle butonuna tıkladığınızda nereyi değiştirmen gerektiğini buraya öneri olarak yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde siz kılavuz paylaşmak istiyorsanız mutlaka sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Bundan bahsetmiştik. Sisteme üyelik kaydı oluşturmanız gerekiyor. Ben kendi adıma bir üyelik kaydı oluşturmuştum arkadaşlar. Bir kılavuz daha bakalım arkadaşlar. Bu sefer de Samsung'un kılavuzuna bakalım. Samsung'un kılavuzuna Android üzerinden giriş yapmamız gerekiyor. Android tamiri ve buradan akıllı telefonu seçiyorum. Buradan Samsung telefon tamirini seçtim. Samsung'un Note serisine bakalım mesela. Hemen Note diye aratalım. Evet, Note serilerini zaten bir klasör altında toplamışlar. Mesela Note 8'in batarya değişimine bakalım arkadaşlar yine. Ya da bu sefer ekran değişimine bakalım. Değişiklik olsun. Ekran değişimine tıkladım. Burada da düzeyi orta olarak vermiş. Toplamda 19 adım var. Bu sefer gerekli süre 1 ve 2 saat arasında arkadaşlar. Dolayısıyla biraz daha uzun, biraz daha ince işçilik var anlamına geliyor. Toplamda da 4 bölümden oluşuyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Yine kendi tanıtımını yapmış. Kendi ürününün tanıtımını yapmış. Öncelikle batarya kapağını söküyoruz. Sonrasında batarya kapağı çıkıyor.
Bunu çıkartmak için, tabii bunu kırmadan çıkartmak için gerçekten ince bir işçilik gerekiyor. Belki de ısıtmak gerekiyordur. Devam ediyoruz. 10. adım, 11. adım, 12, 13, 14. adım, 16. adım, 17, 18, 19 ve ekranın tamamen söküm işlemi burada bitiyor arkadaşlar. Sonrasında söktüğünüz gibi cihazı topluyorsunuz. Burada dediğim gibi yine yazara puan verebiliyorsunuz. Sitede sadece cep telefonu yok arkadaşlar. Sadece cep telefonu olarak düşünmeyin. Tabletler, oyun konsolları, bilgisayarlar, Mac'ler ve kameralar. Daha önce kamera tamiri yapmıştım arkadaşlar. Site üzerinden kontrol edip yapmıştım. Onun haricinde araba ile ilgili filtre değişimi videosu bile izleyebilirsiniz. En sevdiğim yönlerinden biri bu aslında. Arabalar kısmına girdiğinizde araba modelinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben de mesela Nissan var. Hemen Nissan'ı seçmeye çalışayım. Nissan'ı bulabilecek miyim? Nissan Repair kısmına girdim. Buradan kendi aracımın modelini bakıyorum. Bu arada Türkiye'de olmayan modeller olabilir. Çünkü Amerika kaynaklı bir site olduğu için Amerika'da olan modeller daha fazla geliyor. Mesela burada Qashqai yok arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Ben Juke'a gireceğim. Juke kısmında 4 tane soru var arkadaşlar. Ve 4 sorunun cevapları var. Bunları da buradan görebiliyorsunuz. Mesela Range Rover'a gelelim. Range Rover'da neler olabilir? Hangi modeller var? Mesela Freelander'ın repair kısmına girelim arkadaşlar. 97. Burada elektrikli arka cam değişimini bir video ile anlatmış arkadaşlar. Bu videoyu da size hemen yönlendirebiliyor site. Demin de bahsetmiş olduğum gibi kılavuz ve videolar var sitenin içeriğinde. Onun haricinde sitenin üst kısmından aramada yapabiliyorsunuz. Hemen buradan bir model arayalım mesela. BlackBerry. BlackBerry'nin tüm cihazları buradan çıkıyor arkadaşlar. Kaç lan? Site 2003 yılında kurulduğu için oldukça fazla model var. Eski modeller de çok fazla var arkadaşlar. Dolayısıyla 3310'u bile bulabilme imkanımız sitede var. Hemen indiğimizde 3310'un teardown kısımları burada yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu site ben uzun süredir kullandığım bir site. Gerçekten işinize yarayacağını düşünüyorum. Evinizde ev aletleri olsun, telefonlar olsun, televizyonlar olsun, birçok cihazın onarım videolarını, kılavuzlarını bu site üzerinden inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, sitenin tanıtımını yaptık. Gerçekten yararlı olduğunu düşündüğüm bir site. Elinizdeki tüm aletlere, kullandığınız arabaya, hatta evdeki beyaz eşyalarınıza, mutfak gereçlerinize ait dokümanları bu siteden bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok model bizle uyumlu. Amerika merkezli bir site olduğu için Türkiye'de olmayan modeller de var tabii ki sitenin içinde. Türkiye'de olup kılavuzu olmayan modeller de var arkadaşlar. Ama birçoğuna erişebiliyorsunuz. En azından konuyla ilgili bir fikriniz olabiliyor. <clears throat> Benzer modellere bile baktığınızda konuyla ilgili, elinizdeki cihazla ilgili kafanızda bir şekil oluşabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu siteyi kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hayatınızda belki kolaylıklara yol açabilecek diye düşünüyorum. En azından benim için öyle oldu. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Herkese sağlıklı günler.